Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Pelikan markasının M805 Blue Dunes dolma kalemini tanıtacağım. Kutumuzu açalım. Kutumuz içinden bir kitapçık çıkıyor. Kitapçıkta markanın diğer modellerine ve ürünlerine yer verilmiş. Aynı zamanda garanti kartı olarak da kullanabiliyoruz. Reçine malzemeden üretilen kalemimiz gece yarısı ay ışığı altındaki kum tepelerinden ilham alınarak tasarlanmış. Parlak gökyüzü mavisinden gece yarısı mavisi renk tonlarında gölge ve kontrast etkileşimi sağlanmış. Kapakta platin kaplamalı yüzük, pelikanın gaga şeklindeki klipsi kullanılmış. Kapakta ve tepe başlığında pelikanın logosu kazım olarak işlenmiş. Vidalı kapak sistemi kullanılan kalemimiz paladyum kaplamalı 18 ayar som altın uç kullanılmış. Ucun üzerinde pelikan logosu ve bir desen işlemesi kullanılmış. Kendinden pistonlu dolum sistemine sahip kalemimiz şöyle tepe başlığını, vidalı tepe başlığını şöyle çevirerek açıyoruz. Bu işlemi yaparken içindeki pistonumuz şöyle uca doğru hareket ediyor. Sonlandığında da pistonumuz tam mürekkebi çekeceği noktaya gelmiş oluyor. Daha sonra kalemi belirli bir seviyeye kadar şişe mürekkebimize daldırıp tepe başlığını çevirerek mürekkep çekme işlemini yapıyoruz. Bu işlemi ta ki tepe başlığı gövdeyle birleşene kadar devam ediyoruz. Ve sonlandığında kalemimizin mürekkep çekme işlemi tamamlanmış oluyor. Kalemimiz yazıma hazır hale geliyor. Notlarımızı keyifle alabiliriz.
Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Pelikan M805 Limited Edition Blue Dunes dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.